Evet arkadaşlar, selam. Selam. Şimdi tüm eşyalarımız burada. Giyinmek için. Ve şimdi eşofman sırası. Evet, giyiyoruz. Arkadaşlar bunlar da biraz zor. Arkadaşlar bunları da biraz zor kullanabiliriz. Çoraplar çok kolay arkadaşlar. Çoraplar en kolayı. Ben şunu gösteremem. Ama isterseniz şöyle yapabilirim. Şuraya koyayım. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika bekleyin, hemen şeyi giyeyim. Hemen. Tamam arkadaşlar, giydim. Buraya koyalım. Hadi bismillah. Zakon kıyafetler de üstümüzde. Bakayım ya. Bakayım. Evet, bunu giyiyoruz arkadaşlar. Giyiyoruz. Evet, böyle. Arkadaşlar bunun da bitmesine az kaldı. Hani biraz kısa sürebilir. Yok arkadaşlar, bunu en son giyek. Bu çünkü biraz farklı gibi. Benim herhalde arkadaşlar. Evet. Giyiyorum. Hadi bismillah. Giydim. Tamam. Tamam, bunu da giy. Hadi. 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 Arkadaşlar yırtılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Aslında çorap da ben birazdan gelir. Arkadaşlar sonuncusu. Sonuncusu bu. Evet, giyiyorum. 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 Giydim. Evet. Evet, giydim arkadaşlar. Dengede durmak şimdi birazcık zor. Da. Hadi. Oh, tamam arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar giydim. Giydim. Arkadaşlar giydim. Giydim. Oh. Çok bu şimdi Allah. Evet arkadaşlar, şimdi yayınlıyorum ve çorba başlıyoruz.